Ve sonuncusunu da koyuyorum. Ve neon koala oldu. Bakalım nasıl, çok heyecanlıyım. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte neon koala yapıp onu trade'leyeceğiz. Bakalım bize neon koala için neler verecekler. Şimdi hemen envanterimize bakalım. Koala yazalım. Evet, gördüğünüz gibi 4 tane full grown koalamız var. Hemen gidelim şuraya. Evet arkadaşlar, neon yerine gelince hemen şimdi neonumuzu yapacağız. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü ben neon koalayı çok seviyorum. Bunu koyacağız şuraya. Burada mıymış koalalar? Evet, burada arkadaşlar. Şuradan koyabiliriz. Ve sonuncusunu da koyuyorum. Ve neon koala oldu. Bakalım nasıl, çok heyecanlıyım. Evet, geliyor, geliyor. Gözümü kapatayım mı? Kapatmayacağım. Arkadaşlar çok iyi. Çok beğendim. Koalamızı dans ettirelim şurada. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Bunu şöyle şey yapalım. Gideceğim. Buna büyüme iksiri alacağım. İksirlerin yerine gidip. Şuradaydı iksirler. Hemen iksirlerin yanına gidip arabayı, pardon, işte büyüme iksiri alalım buna. Daha hızlı bir şey var mı? Şununla gidelim. Evet arkadaşlar, bakalım, çok heyecanlıyım. Şunun yatışına bakın, çok tatlı arkadaşlar. Çok seviyorum ben koalayı. Eminim birçoğunuz da seviyordur çünkü çok tatlı arkadaşlar. Hemen iksirimizi almaya gidelim. Ama hatırlamıyorum arkadaşlar iksircinin yerini. Neredeydi ki o? Evet arkadaşlar, bulamadık iksircinin yerini. Böyle gidelim. Sanırım şuralarda bir yerdeydi ama.
Evet. Pardon. Buradaymış. Görememişiz. Hemen şimdi koalamızı alalım kucağımıza ve iksirini almaya gidelim. Şuradan zıplayalım arkadaşlar. Parası yetecek mi acaba benim param? Çok merak ediyorum. Sanırım param yetmeyecek. Bir tane de olsa alalım. Kaç TL? 350 hemen kasarız arkadaşlar o zaman. Hemen bu bizi yukarı çıkardı. Şuradan aşağı inelim. Şu kapıdan çıkalım bakalım arkadaşlar şimdi. Hem koalamızı da geliştirmiş oluruz. Arabamıza binelim. Arkadaşlar siz bu karrayı aldıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İnşallah almışsınızdır çünkü bu ileride çok değerli olacak arkadaşlar. Yani almanızı tavsiye ederdim. Halloween Event'ında pek video çekemedim, kusura bakmayın. Şöyle şuradan okula gidelim. Kafam karıştı benim de. Kucağımıza alalım koalamızı. Şu 4 görevli sanırım full 350 dolar yapmayı bakalım 350 dolarımız olacak mı? Yaklaşıyor arkadaşlar. Oluyor da olabilir. Ama yaklaşıyor. Bir iki tane daha görevi gelirse olacak. İçeceğini de içirelim hemen. Suyunu da içirelim. Bakalım arkadaşlar. Bize ne verecekler çok merak ediyorum Neon Koala için. Şöyle envanterimde hiç bakmadım. Onlara da bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Scary Rex'im var iki tane. Bunları neon yapabilirsem yapacağım ama büyük ihtimal yapamam. Bunları da ileride arkadaşlar. Bunlar hemen göstereyim size görev gelmezse. Bakın Shadow'un da atıyorum gözleri falan parlıyordu. Bu da öyle pet olduğu için büyük ihtimal bu da atıyorum bir dahaki Halloween'a Shadow kadar değerli bir pet olacak. Yani Shadow daha da değerlenecek ama bu da değerli olacak. Anladınız siz benim ne demeye çalıştığımı. Her neyse 350 dolarımız olmuş. Ben farkında değilim ama. Hemen şöyle gidip iksirimizi alalım. Buradan.
Şuradan mı gitseydik? Her neyse. Şuradan gidelim ve iksirimizi alalım. Şu merdivenden çıkmak istiyorum. Gel koala. Arkadaşlar koala çok tatlı. Gerçekten siz de beğendiyseniz videoya like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi büyüme potu sanırım. Aldım bundan bir tane. Evet. Büyüdü arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi hemen bir normal server'a geçelim. Bakalım normal serverda bize right demişim arkadaşlar. Neon Koala için neler verecekler? Hemen ona da bir bakalım. Evet arkadaşlar. Trade serverımıza geldik. Bakalım bu serverda bize Right Koala için Right diyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ben yine ağzım alışmış right demeye. Neon Koala için neler verecekler? Çok heyecanlıyım. Hadi hemen trade yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen trade'leyelim bunu. Bakalım şöyle yazacağım. Trading Neon Koala. Hemen kopyalayalım ve spamımızı yapalım. Evet arkadaşlar, trade'ler gelecek şimdi zaten. Gelmiş bir tane. Hemen şuraya koala yazalım da. Koalalar neden gözükmüyor? Ha pardon arkadaşlar, şurada olduğu için. Gördüğünüz gibi de kabul etti. <laughs> Evet ama maalesef şuraya koala yazmak istiyorum ben. Şurada dursun. Şimdi hemen yeniden spamımızı yapalım. Bakalım daha güzel bir teklif veren olacak mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Legendary Pet veriyorlar. Eğer Legendary Pet'iniz yoksa siz de koala yapmayın tabii ki de. Ama atıyorum şimdi Red Panda, bakın. Var mı bende Red Panda? Vermiştim sanırım. Shiba var mı? Onları vermiştim sanırım. Trade'lemiştim en son, vardı ama. Atıyorum bakın. Ultra petim yok şu anda. Atıyorum Delicious var arkadaşlar, bizim dediğimiz şekilde. <laughs> Bu pete Nations. Bu pete şey arkadaşlar, mesela bu petin neonunu yapıp siz de Legendary pet alabilirsiniz. Hatta iki tane de alabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Çünkü arkadaşlar hem Ultra Pet'i bulması birazcık zor, hem de şöyle T-Rex'e trade atalım. Hem Ultra Pet'i bulması zor, hem de şey yapması, neon yapması zor, geliştirmesi yani. Buna biz o kadar uğraştık ki kardeşimle beraber çalıştık. Bunu elde ettik sonunda. Arkadaşlar bu peti ben çok seviyordum. Çok tatlıydı. Bu yüzden de yapabildim sonunda bunun neonunu. Çok istiyordum, yaptım ama. Bakın Right Pet veriyor. Gördüğünüz gibi Right Unicorn veriyor. Şimdi vermesi gerekiyor bunları. Vermeyecek, hava atıyor şu anda. Bu kadar şey verilir mi arkadaşlar buna? Kabul ediyor mu? Etse de zaten artık bildiğiniz gibi iki kere kabul etmek gerekiyor. Hemen verilmiyor öyle. Ama bu serverda sanırım pek bir şey vermeyecekler buna. Öyle hemen yeniden spam mı yapayım? Atılmıyormuş, farkında değilim. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Şunu şöyle bırakayım. Bakın pardon, T-Rex koydum ben yanlışlıkla. Bunu vermesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu çok tatlı. Bu Halloween pet ama maalesef veremem arkadaşlar. Buna ben bunu veririm. Ancak. Versem mi arkadaşlar? Vermeyeceğim çünkü bunu da ben çok sevdim. Neonlu yapacağım bunun da. Bakalım verecek mi? Da alacaktım ama arkadaşlar maalesef vermedi. Çünkü o pet ileride değerli olacak düşündüm bir. Ninja Monkey trade atalım. Tabii ki de vermeyecek ama. Arkadaşlar gerçekten de çok tatlı. Ben bu peti çok seviyorum. Bitiremedim bir türlü. <laughs> Arkadaşlar ama çok sevdim gerçekten de. Şu an çok mutluyum. Anlatı. Arkadaşlar atıyorum şu T-Rex çıkardığımda bu kadar mutlu olmamıştım ama bu pet çok tatlı arkadaşlar. O yüzden çok sevdim bunu.
Hemen şunun görevlerini de yaptıralım ve videonun sonuna gelelim. Pek bir şey vermediler bu serverda. Sadece ama birazcık daha trade diyelim. Sonra videomuzun sonuna geliriz zaten. Olmadı server değiştiririz. Ben buna flag'de de basacağım arkadaşlar. Onu vermesi gerekiyordu ama vermedi. Bakın trade geldi şimdi. Bu bize ne verecek? Bununla bu eşdeğer arkadaşlar diye biliyorum. Bu yüzden tabii ki de olmaz. Full junior. Maalesef. Ekliyor musun da? Maalesef eklemen gerekiyor. Böyle olmaz. Ben sana bunun için şunu veririm. Bakalım verecek mi? Arkadaşlar bu arada bir tane arkadaşımıza yorumlarda right pet'im yok demiştim. Gerçekten de yoktu sana o cevap verene kadar, izliyorsan bu videoyu. Daha yeni elime geçti bu da arkadaşlar. Bunu öbür hesabımdan aldım. Bazen ben şey yapıyorum arkadaşlar. Öbür hesaplarımda pet kasıyorum ve o petleri buna aktarıyorum. Evet arkadaşlar, sanırım bu kadardı bize verecekleri şey. Bunun trade'inin versiyon 2'sini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Hemen şöyle koala ile birlikte videomuza veda edelim. Koala, beni sevdin mi?
Evet abi, çok sevdim.
Evet arkadaşlar, koala da bizi sevmiş zaten. <laughs> Duyuyorsunuz koalayı da. Her neyse, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
I'ma make this shit hot.
Hoşçakalın. Bay bay.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.